Güzel kızım benim.
Ellerinize sağlık. Çok güzel oldu gelin topuzun.
Sen benim ilk gelinimsin. Ay çıkar bakayım ayakkabını. Uzun bir yolculuk. <laughs> Al bakalım şekerim. Allah rahmet yok. <laughs> Allah mutluluk versin şekerim. Size çok güzel eğlenceler dilerim.
Hadi Allah mesut etsin.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Hadi siz de eğlenin benim için, tamam mı?
Şişt, kız Maşuka. Gel gel. Kimin adını yazdın?
Maşuka and Candy of course.
Ay alemsin Maşuka. Yine mi Kandemir?
Candy forever.
O öyle ayakkabının altına isim yazmakta olsaydı oho. Benim 50 tane ayakkabının altında ismim yazıyor.
<laughs> Ne yapayım Ummiş yani evrene mesaj yolladım. Bir de gelin ayakkabı altı uğurlu oluyormuş yani.
O mesajı direkt Kandemir'e yollamanın zamanı gelmiş de geçiyor bile.
Sende bir fikirler var. Nursaç!
Efendim ablaların en Almanya'dan gelmişi. Kuaförüm hanımefendim buyursunlar.
Bak bana çabuk bir kahve yap çünkü biz burada aşk deşk konuşacağız çabuk.
Ah ah ablam benim bütün ilişkilerim çok kötü gidiyor. O insan beni çok üzdü ablam.
Kim o insan ya?
Ya eski sevgiliye o insan diye bahsedilir ya ablam. Face'ten o kadar imalı mesajları gönderdim, gönderdim ama beni silmiş. Şerefsiz o insan.
Tabii ki siler. Gevezesin çünkü. Git çabuk kahvemi yap.
Peki güzel hanım.
Ummiş yani ne yapayım?
Bak şimdi canım. Sen aylardır bu adamın peşinde Kandemir Kandemir diye gezmiyor musun?
<laughs> Evet çünkü çok aşığım.
Peki Kandemir Kandemir diye gezen Hayati'den ne farkın var?
Beni o pisle mi kayıslıyorsun?
Yok, şunu demek istiyorum. Yani sen Kandemir'le ilişkin için ciddi anlamda ne yapıyorsun? Tamam, erkekler hakkında her şeyi biliyorsun ama yetmez.
Ne yapayım yani? Ben direktmen yazıyorum kan diye. Yani sen benden başka böyle net yazan bir kadın gördün mü hayatında? No, you didn't.
Yani o ayrı, sonuç ayrı. Sana ciddi bir yol haritası çizmemiz lazım.
Oh yeah, that's Maşuka Rules. <laughs> Nursaç!
Efendim ablam.
Hemen buraları topla ablam.
Hemen geliyorum ablam.
Oh, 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 oh. Oh. Ay Fatma vallahi Allah şu kremleri icat edenlerden razı olsun. Kız azıcık aldı yangınımı. Senin şu eczane poşeti de bir işe yaradı nihayet.
Krem sende kalsın da Şehriban. Anacığım artık aç artık şu sandığı ya. Kız meraktan çatlayacağım vallahi.
Açıyorum kız, açıyorum, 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 açıyorum. Açtım.
Kız bu ne böyle?
Kız. 32 yıl önce bir kez giydiydim gelinliği. Koydum sandığa, daha da yüzüne bakmadım. Rahmetli kayınvalidem dediydi. Şehriban bak bu gelinliği ben sana veriyorum, düğününde bunu giyeceğim. Senin de eğer gelinin olursa bunu mutlaka ona vereceğim. Vasiyetim olsun dedi.
Ay çok güzelmiş be anacığım be. Ay Şehriban bir giysene sen bunu.
Delirdin mi Fatma? Bu yaştan sonra gelinlik mi giyeceğim ben? O zaman inceciktim kız, sığar mıyım şimdi içinde? Olur mu hiç bana bu?
Ay niye olmasın ya Şehriban? E sen o kadar kilo almadın ki. Genç kız kendi balık etliydin.
Fatma hangi balıkta bu kadar et var kız? Olmaz bu bana.
Olur kız olur. Hadi bir dene Şehriban.
Gerçi bu aralar verdim biraz kilo, inceldim. <laughs> Olur mu kız?
Olur.
Fatmiş kız. Kız girmiyorum ben, giremeyeceğim galiba içine kız bu. Ay!
Ben sana yardım ediyorum, geçecek şimdi. İnecek aşağıya bak. Hadi. Ha, dur. Ay Şehriban. Bak aynaya bir baksana bak çok güzel oldun anacığım.
Gelinlik güzel güzel vallahi Fatma. Derya'da giyince peri kızı gibi olacak da. Kız benim aklıma ne geldi? <laughs> Rahmetli eniştenle geldik şimdi. Ceyhun'un tohumlarını açacağımız gece. Böyle pıtı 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 açtı bunu kopçalarını, gelinlik fıyıt diye kaydı kız. <laughs> Ay nereden geldi aklıma kız şimdi bu benim?
Biz şimdi çıkaralım anacığım. Derya'ya gidip onun ölçülerini alalım. Hı?
Çıkar mı kız bu?
Hadi, hadi bismillah.
Fatma iş. Gelinlikten mi geldi o ses yoksa benim bir yerimden mi geldi?
Şehriban.
Hı.
Gelinlik yırtıldı anacığım.
Ay Fatmiş zorla giydirdin bana bunu. Giy giy giy. Mahvettik gelinliği ya. Ya hadi gel bu gelinlik bana Fatmiş. Çıkart şunu çıkart. Hadi çekiyorum ben göbeğimi içime. Çek. Çek Fatmiş. Çek.
Ne diyorsun benim action ve section planıma?
Ay vallahi çok cin karısın Maşuka.
Tabii ya canım ya. Cinsel konular o yüzden benden sorulur. Ama yengem duyarsa gebertir beni yani.
Ayol nereden duyacak?
İşte bak olay burada olacak, tamam mı? Pastel ve romantik ışık.
Vallahi dediğimi yaparsan ne âlâ.
Yaparım ama işin en zor kısmı Kandi'yi ben bu dükkana nasıl atacağım? Yani eve atmam zaten zor ama dükkana atmam imkansız gibi gözüküyor. Ama ben yaparım.
Kıyafet işini de ben hallederim.
Ay çok şekersin Umiş ya. Kandi, you wanna kiss me, you will kiss me, kiss me, kissy, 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 kiss me.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?